Eylül 2025 burç yorumları. Sevgili Koç burçları. Eylül ayı boyunca iletişim trafiğiniz artabilir. Uzun süredir görüşmediğiniz eski dostlarınızla haberleşebilir ve buluşabilirsiniz. Bunun dışında yeni gireceğiniz ortamlarda yeni insanlarla tanışabilir ve yeni arkadaşlar edinebilirsiniz. Eylül ayı boyunca ruh haliniz hızlı yükselip, hızlı düşebilir. Yolculuklar ve seyahatler gündeminizde olabilir. Aşk hayatınızda da çok önemli ve sevindirici fırsatlar yakalayabilirsiniz. Bu fırsatları değerlendirmek için hızlı kararlar almanız gerekebilir. Sevgili Boğa burçları. Eylül ayında aylardır devam eden bazı zorlukları aşmak için birçok fırsat bulacaksınız. Özellikle sosyal hayatınızda ve arkadaşlarınızla ilgili konularda 4 aydan beri bazı zorluklar yaşıyor olabilirsiniz. Bu konudaki sorunları çözmek için bu dönemi iyi değerlendirmelisiniz çünkü iletişiminiz bu ay içinde çok güçlü olacak. Finansal konular için de ay içinde sürpriz olumlu gelişmelere hazır olun. Aşk hayatınızda bir süredir devam eden durgunluk Eylül ayı ile birlikte son bulabilir. Yalnız olanların yeni bir ilişkiye başlaması için gerekli tüm koşullar bu ay içinde tamamlanmış olacak. Sevgili İkizler Burçları. Eylül ayında iş, okul hayatınızda etkili iletişim kurmak ve yaratıcı projeler üretmek için bir fırsat ayındasınız. Yaratıcılığınızı konuşturarak kendinize yeni fırsatlar yaratabilirsiniz. Sosyal hayatta keyifli ve eğlenceli aktivitelerle zaman geçirmek için bir fırsat ayındasınız. Yeni insanlarla tanışarak farklı bakış açıları edinebilir ve keyifli anılar biriktirebilirsiniz. Aşk hayatında da beklentilerinizin karşılanacağı bir aydasınız. İlişkiniz var ise, partneriniz bu ay size birçok sürpriz yaşatabilir. Sevgili Yengeç Burçları. Eylül ayında, Yengeç Burcu insanları kendilerini daha fazla ifade etmek isteyebilirler. Yaratıcılık ve enerjileri artabilir, bu da yeni projeler ve fırsatlar için ideal bir zaman olabilir. Ancak, aşırıya kaçmamaya ve sabırlı olmaya çalışın. Kararlarınızı aceleyle vermemeli ve mantıklı düşünmeye özen göstermelisiniz. Yeni iş fırsatları veya finansal planlar olabilir. Bu konulara odaklanmanız, gelecekte daha iyi bir maddi duruma sahip olmanızı sağlayabilir. İlişkilerde de bazı sorunlar yaşanabilir, özellikle eşinizde iletişim sorunlarına dikkat etmelisiniz.
Sevgili Aslan Burçları, Eylül ayının ilk haftasında bir planınızdan vazgeçme, bir beklentiyi geride bırakma durumu yaşayabilirsiniz. Ancak bu konu ilk başta size olumsuz gibi görünse de hayırlı bir şekilde sonuçlandığını zamanla anlayacaksınız. Ayın orta noktalarına doğru yolculuklar ve seyahatler gündeminizde olabilir. Ayın son haftalarında aşk ilişkilerinizde heyecanınızı yükselten deneyimler, aktiviteler ve konuşmalar gündeme gelebilir. Aşk hayatınızda yaşayacağınız bu olumlu gelişmeler mutluluğunuz doruk noktalara çıkaracak. Sevgili Başak Burçları, Eylül ayına yoğun bir tempoyla başlayabilirsiniz. Çalışıyorsanız belki çok mesai yapacaksınız. Belki de aynı anda bir sürü iş önünüze yığılacak. Ama bilin ki bu yoğunluk size yeni kapılar açacak. Eğitim hayatına devam edenler için de yeni başlangıçların kapısı açılacak. Yeni bir eğitim için kolları sıvayabilirsiniz. Gireceğiniz sınavlarda güzel neticeler alabilirsiniz. Beklediğinizden fazla ilgi çekebilirsiniz. Ayın ortalarından sonra ailenizi ilgilendiren bir konuda haberler alabilirsiniz. Bu evinizle ilgili de olabilir. Ayın son haftasında aşk hayatınız ön planda olabilir. İlişkiniz devam ediyorsa partnerinizle beraber hoş vakit geçirebilirsiniz. Sevgili Terazi burçları, aşk hayatınızda yalnız olanlar için Eylül ayında yeni bir aşkın kapısını aralayabilirsiniz. Özellikle sosyal hayatınızda yeni insanlarla tanışabilir ve aranızdaki bağların güçlenmesine yardımcı olacak aktivitelerde yer alabilirsiniz. Ancak, egonuzu kontrol etmek ve karşı tarafın ihtiyaçlarına saygı göstermek önemlidir. İlişkisi devam edenler içinse, bu ay partnerinizle daha fazla zaman geçirerek ilişkinizi güçlendirebilirsiniz. Ayrıca, kendinizi daha duyarlı ve anlayışlı bir şekilde ifade ederek partnerinizle aranızdaki bağı daha da güçlendirebilirsiniz. Sevgili Akrep Burçları, Eylül ayı uzun zamandır rüyalarınızı süsleyen bazı hayallerinizin gerçekleştiği bir ay olacak. Ancak bu hayallerinizi gerçekleştirebilmek için ilk önce 10-15 gün kadar yoğun bir efor harcamanız gerekebilir. Bu dönemi verimli bir şekilde geçirirseniz ayın ikinci yarısında uzun süredir kurduğunuz hayalin gerçekleşmesi için hiçbir engel bulunmuyor. Aşk hayatınız ise her zamankinden daha renkli olacak. Özellikle iletişim konusunda çok güçlü olacaksınız ve söyleyeceğiniz güzel sözlerle kalbinizdeki kişiyi etkilemeyi başaracaksınız.
Sevgili yay burçları, Eylül ayı kimin ne olduğunu göreceğiniz bir ay olacak. Bu ay içinde uzun zamandır tanıdığınız ancak bir türlü ısınamadığınız bazı kişilerle iletişim sorunları yaşayabilirsiniz. Kendinizi net bir şekilde ifade etmeniz bu ay için çok önem arz edecek. Kendinize güvenmek, dışa dönük olmak, kendinizi ortaya koymak farklı alanlarda kazanımlar sağlayacaktır. Ayın son günlerinde uzun zamandır beklediğiniz sevindirici haberleri alabilirsiniz. Eylül ayı isteklerinize ulaşma ve başarı sağlama adına desteklendiğiniz bir ay olacak. Sevgili Oğlak burçları, Eylül ayında iş, okul hayatınızda özgüveninizi kullanarak kendinize uygun fırsatları araştırın. Yeni beceriler öğrenmek ve kendinizi geliştirmek size iş hayatında avantaj sağlayabilir. Sosyal hayatta sevdiklerinizle zaman geçirerek keyifli anılar biriktirmek için fırsat ayındasınız. Yeni hobiler edinmek ve farklı aktivitelere katılmak size keyifli bir ay geçirmenizi sağlayabilir. Yalnız olanlar, bu ay, aşk hayatınızda biraz yavaşlama olabilir. Kendinize zaman ayırın ve kendinizi sevin. Kendinize güven duyduğunuzda, doğru kişi karşınıza çıkacaktır. Sevgili Kova burçları, Eylül ayının ilk günleri sizin için rahat geçecek. Sevdiklerinizle paylaşım içinde olmak, motivasyonunuzu ve enerjinizi yükseltecek. Eylül ayının ilk yarısında iş, eğitim hayatınızda önemli dönemeçleri aşacaksınız. O ayın ikinci yarısından itibaren sevgi ve romantizm konularında doruğa ulaşabilirsiniz. Ayın son günlerinde ise aşk hayatınızı hareketlendirecek gelişmeler olacak. Yalnız iseniz yeni bir ortamda yeni birisiyle tanışabilirsiniz. İlişkiniz var ise sevgilinizle ilişkinizi bir nokta öteye taşıyacak adımlar atabilirsiniz. Sevgili balık burçları, Eylül ayının etkisiyle sizler için yeni başlangıçlar ve fırsatlar kapıda olabilir. İş hayatınızda yeni projeler, görevler veya iş arkadaşları ile tanışmalar söz konusu olabilir. O ay ayrıca, özellikle ilişkilerinizde iletişimde daha dikkatli olmanız gerekebilir. İlişkilerdeki anlaşmazlıklar ve çatışmaların üstesinden gelmek için empati kurmak ve dinlemek önemlidir. Özellikle evli olanlar, partnerleri ile daha fazla vakit geçirmek ve onların ihtiyaçlarını anlamak için çaba göstermelidirler. Kendinize zaman ayırmak ve ruhsal olarak kendinizi yenilemek için bu ay çok fırsatlar olabilir. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.